Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok güzel ip üzerine yapılan güzel bir oya modeliyle paylaşacağım. Bakın modelimi şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de ip üzerinde yapıldığı için bakın şu kenarları pırpır görünüyor arkadaşlar. Oldukça güzel, değişik bir model. Ben iki renk tonu kullanacağım. Pudra rengimi kullandım. Krem rengimi de birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Zeminimi de yeşil ton olarak hazırladım. Modelimi de kısaca hemen anlatmak istiyorum. E, modelimde e, şu ara kısımlarına üçer tane üç zincir çekerekten batacağız. Bir tanesini de birlikte yapacağız. Üçer tane yapraklarımızdan koymuş olacağım. Dilerseniz daha da fazla yapabilirsiniz. Bu modelimizi yaparken de ara kısımlarını su olarak yaparsak e, dört tane burada, dört tane de bu tarafta bırakacağız. Bu modellerimizin arasında üçer tane var. Evet, şimdi başlayalım. Başlamadan önce de kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Bir de ipimden bahsetmek istiyorum. İpimi de yorgan ipliği olarak kullanacağım. Dilerseniz örgü ipi de kullanabilirsiniz. Yine iplerinizden de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi ara kısmı dediğim gibi üç tane yapacağız. bir iki üç tane yapmış oldum arkadaşlar. üç zincir çekip batıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi alıyorum. İpimi aldıktan sonra şöyle iki kat olarak yapacağım. Yani toplam dört katmış gibi görünüyor. Başını bir kere doluyorum. Arasından geçiriyorum. Ara boşluktan olarak gireceğiz. Trabzan oluşturacağız buraya iki ve iki de çıkaraktan. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere tekrar yine giriyoruz. İpimizin arasına iki ve iki de çıkıyorum. Toplamda sekiz tane yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zinciri yaptıktan sonra bakın bu şekilde iki tane zincir çekiyoruz. Bir kere başını doluyorum. Şöyle bir dönüş yaptırdım. Dönüş yaptırdıktan sonra her bir ilmeğimin üzerine bir kere daha batıyorum ve trabzanlar oluşturuyorum. Yine iki ve iki de çıkıyorum trabzanlarımı. Tekrar devam ediyorum. iki ve iki de çıkıyoruz. Buraya toplamda alt sıramızı sekiz yapmıştık. Bu işlemimiz zincirle çektiğimiz için toplamda dokuz tane olmuş oluyor. Şu an üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane daha yapıyoruz. dokuz, iki, bir iki de çıkaraktan. Bu şekilde yaptıktan sonra yanına geçiyorum. Tığ battısının üzerine batıyorum. Tığ battılarımı iki zincir çekerekten hazırladım. Batış şeklimiz bu ayarda. İplik üzerinde de bakın bu şekilde duruyor. Daha sonra ipliklerimizi çıkarttığımız zaman pırpırlarımız meydana çıkacak. Şimdi modelimiz için devam ediyoruz. Buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığ battıma batıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip tığ battısına batıyorum. Toplamda yedi tane buraya batacağız. üç tane zincir çekiyorum, batıyorum. yedi taneyi tamamlıyoruz. yedi tane zincirimi tamamladıktan sonra sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektikten sonra arka yüzünü döndürüyorum. bir, iki ve üçüncü kutucuğumuzun içine girmiş oluyoruz. üç zincir çektiklerimizin. iki tane zincir çekiyorum. Ön yüzüne döndürdüm. Ön yüzüne tekrar başını bir kere doluyorum ve bu sekiz zincirimizin içine iki ve iki de çıkarak trabzanlar oluşturacağız. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere iki ve iki de çıkıyorum. üç oldu. dört, beş. Buraya toplamda on beş tane yapacağız. altı, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Başlarken de iki zincir çekmiştim. Bitirirken de iki zincir çekiyorum. Aşağı iniyorum. Aynı kutucuğumuzun içine giriyorum. Ve dibine tekrar bir daha batıyorum. Şimdi burada da bir, iki, üç zincir çekiyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çekip devam ediyorum. bir, iki, üç zincir batıyorum. bir, iki, üç zincir batıyorum. Bu çiçeğimizin arasında dörder tane bırakmış oluruz. iki, dört buradan, iki, dört tane de bu taraftan bırakıyoruz. Bu ara kısımlarında da üçer taneydi. Şimdi rengimize geçelim. Şimdi rengimize geçmeden önce ipimizi şöyle birazcık kaydırıyoruz ki diğer ipimizi kullanmamız daha kolay olsun diye. İpimi sabitliyorum.
Sabitledikten sonra bu on beş tane olan trabzanlarımızın orta kısmı ilk başından batıyorum ve sabitliyorum. Burayı birleştirdikten sonra ipimizi, şimdi parmağımda dolayayım, İpimizi alıyorum. İpimi de başına doluyorum arkadaşlar ve ipimizin içinden aynı bu yeşilde nasıl yaptıysak iki ve iki de çıkaraktan sekiz tane trabzan oluşturuyoruz. Ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başını bir kere doluyorum. Her trabzanımızın tepesine yine trabzan oluşturuyorum. Başını bir kere dolayaraktan. Böyle iki ve iki de çıkarak. Bir dolaşmış. Bu üst kısımlarımız dediğimiz sekiz ile bitiriyoruz ama üstü zincirde çektiğimiz için toplamda dokuz olmuş oluyor. üç oldu. dört, beş, altı, sekiz ve dokuz. Evet, dokuz tane yaptıktan sonra buradan da bir, iki ve üçüncü trabzanımızın üzerine batıyorum. Sıkı iğne olarak kapatıyorum. Tekrar yine başını bir kere doluyorum. İpimizi şöyle biraz daha öne doğru getiriyorum. Başını bir kere dolayıp devam ediyorum. Yine buraya da aynı şekilde iki ve iki de çıkaraktan trabzanlarımızı sekiz tane yapacağız. iki oldu. İşte bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz. Dönüş yapıyoruz. Başını bir kere dolayıp yine trabzanlarımızın üzerine, her bir ilmeğin üzerine bir kere batıyoruz. iki de iki de çıkıyoruz. Toplamda da yine dokuz tane burayı yapmış oluyoruz. beş oldu. altı, Şuraya da bir tane daha yapacağız. Evet, yaptıktan sonra tekrar yine bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıyorum trabzonlarımızın. Sık iğne olarak kapatıyorum. Tekrar yine başını doluyorum. İpimizi devam ediyoruz. Şöyle yine aynı şekilde ipten aldım. Başını doladım tığımın. Bu şekilde yine arkadaşlar şöyle iki, iki de çıkaraktan burada yine sekiz tane aynı bu şekilde arkada yaptığımız gibi şöyle göstereyim yakından da. Bakın yaptıkça ipimizin arada geçmiş oluyor. Şu yeşilde ve iki tane kremde de aynı yaptığımız gibi toplamda dört tane olacak arkadaşlar. iki tane daha yapalım. Evet. Tamamladıktan sonra en son yine üç tane, bakın bir, iki ve üçüncü trabzonumuzun tepesine batıyorum. Modelimizi burada bitirmiş oluyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi bakın bu şekilde tamamlandı. Yeşilden bir tane daha hazırlayalım. Evet. Krem rengimizi tamamlamış olduk. Şimdi tekrar yine dört tane arada yapmıştık. Burada bir zincir çekip başımızı bir kere doluyoruz. Tekrar ipimizi devam ettiriyoruz. Ve buraya yine aynı şekilde iki, iki de çıkaraktan trabzonlarımızı tekrar devam edelim. iki, üç, dört, beş, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp her trabzonumuzun tepesine tekrar bir daha bataraktan bu modelimizi aşağı kadar iniyoruz. Böyle üç oldu. dört, beş, altı, sekiz ve dokuzu da yapmış oluyoruz. Yaptıktan sonra hiç zincir falan çekmeden direkt tığ battığımızı batıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz. Bu son sırayı da tekrar bir daha göstermek istedim arkadaşlar. O yüzden tekrar bir tane daha yapmış oldum. Şimdi modelimiz bu şekilde, ilk sıramız bitirmiş olduk. Şöyle birlikte çıkartalım. Ondan sonra da ben hafif bir ütü basacağım arkadaşlar. Çünkü ütülü olduğu zaman daha güzel duruyorlar. Şimdi çekmeye başlıyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle, yani bu ipi uzun tuttuğunuz zaman tülbentinizde rahatlıkla bu şekilde yapıp daha sonra da çıkartabilirsiniz. Şu şekilde çıkarttım. Krem rengimden çıkartıyorum. Devam ediyorum. Sonuncuyu da çıkartalım. Hatta hepsini birlikte çıkartalım. Evet, ipimizden işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi göründüğü gibi şekil bu şekil biraz dönüş, dönmüş gibi oluyor. Çünkü iple yapıldığı için. Fakat ben şimdi bunu hemen düzeltip geliyorum. Şöyle kıvrıldılar. Bakın bu şekilde. Bu yeşilimiz. Buradaki de. İplerini keseyim. Hafif bir ütü basıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi ütüledim. Gerçekten de çok güzel bir model oldu ve kolay bir model. Evet, şöyle koyayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.